Herkese merhaba, ben göçmenlik avukatı Esra Marşan. Bugünkü videomuzun konusu Amerika'da iltica dosyalarında çalışma izni başvurusu. Amerika'da iltica başvurusunda bulunanlar belirli şartları sağladıklarında çalışma izni alabiliyorlar. Şimdi size bu sürecin nasıl işlediğini detaylı bir şekilde anlatacağım. En başta şunu belirtmekte yarar var. İltica başvurunuzu yaptıktan sonra başvurunuz beklemedeyken çalışma iznine başvurabiliyorsunuz. Şimdi bu başvuru sürecini iki farklı ayrım yaparak anlatacağım. Daha önce iltica ile ilgili çekmiş olduğum videoda bunu detaylı anlatmıştım. İlticanın iki türü var. Biri pozitif iltica, diğeri ise savunma amaçlı iltica. Pozitif iltica, Amerika'ya yasal yollarla yani bir vize ile giriş yapıp sonrasında yapmış olduğunuz iltica başvurusudur. Böyle bir durumda başvurunuz Amerika Göç İdaresi'ne yani USCIS'e yapılıyor. Bu başvuruyu online ya da posta yoluyla yapabilirsiniz. Online yaptığınızda başvuruyu gönderdiğiniz gün sisteme receipt notice yani alındı belgesi düşüyor. Posta yoluyla yaparsanız da size 1 ile 4 hafta arasında receipt notice'iniz gönderiliyor. Bu belgede receipt date yani başvurunun alındığı tarih yazacak. O tarihten itibaren 150 gün sayıyorsunuz ve 150. gününüz dolunca çalışma izni başvurunuzu yapabilecek hale geliyorsunuz. Başvuruyu nasıl yapacağınızı birazdan anlatacağım. Savunma amaçlı ilticada ise sınırdan vizesiz giriş yapan kişiler hakkında göçmenlik mahkemesinde dava açılıyor ve duruşmalarınız oluyor. Böyle bir durumda Amerika'ya giriş tarihinizden itibaren bir yıl içerisinde iltica başvurunuzu başlatmış olmanız bekleniyor. Bunu da Form I-589 ile yapıyorsunuz. İltica başvurunuzu mahkemeye gönderdikten sonra başvurunuz inceleniyor. Eğer usulüne uygun yaptıysanız başvurunuz kabul ediliyor ve 150 günlük süreniz işlemeye başlıyor. Bunu da mahkeme sisteminde asylum clock yani Türkçesi iltica saati diyebiliriz. Orada sürenizin işleyişini takip edebiliyorsunuz. Bazen bu sürenin durduğu ve devam ettiği oluyor. Bunun kendi içerisinde detayları var. O nedenle bu videoda anlatmayacağım. Bu konuyla ilgili başka bir video çekebilirim. Asylum Clock'ta 150 gününüz dolunca çalışma izni başvurunuzu yapabilecek hale geliyorsunuz. Burada 150 gün ve 180 gün ayrımını karıştıranlar çok oluyor. Kısaca onu da belirtmek istiyorum. Siz 150 gününüz dolunca yani 151. gün çalışma iznine başvurabilirsiniz. 180 gün beklemenize gerek yok. Burada 180 günün mantığı şudur. İltica başvurunuz toplam 180 gün beklemede kaldıktan sonra çalışma izni kartı almaya hak kazanırsınız. Ama zaten 150 günün sonunda başvurunuzu yaptığınızda dosyanızın incelenmesi zaman aldığı için kartınız geldiğinde zaten 180 gün geçmiş olacaktır. Şimdi çalışma izni başvurusu nasıl yapılır ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeceğim. 150 günün sonunda göçmenlik ofisi size otomatik olarak çalışma izni kartınızı ve SSN yani sosyal güvenlik numaranızı göndermiyor. Bu 150 günlük süreyi kendiniz takip ediyorsunuz. Avukatınız varsa o da takip ediyor ve 150 günün sonunda ayrı bir başvuru yapmanız gerekiyor. Her iki iltica çeşidinde de başvurunuzu aynı şekilde, yani Form I-765'i doldurarak Amerika Göç İdaresi'ne yani USCIS'e yapıyorsunuz. Başvurunuzu online yapabilirsiniz. Online başvurularda dijital fotoğrafa ihtiyacınız olacak. Onu da sisteme yüklüyorsunuz. Eğer sosyal güvenlik numaranız yoksa bu başvuru ile SSN yani Social Security Number'da talep edebiliyorsunuz. İltica dosyalarında ilk çalışma iznine başvuru ücreti alınmamaktadır. İlk çalışma izni kartı başvurunuzu devlete herhangi bir harç ödemeden yapabilirsiniz. Çalışma izni başvurunuzun sonuçlanması da genel olarak 1 ile 2 ay sürmektedir. Çalışma izni başvurunuz onaylanırsa vermiş olduğunuz adrese 5 yıl süreli çalışma izni kartınız ve sosyal güvenlik numarası kartınız da postalanıyor. 5 yıl içerisinde iltica başvurunuz sonuçlanmazsa da çalışma izninizi yenileme hakkına sahip olacaksınız. Bunu da belirtmekte fayda var. Ama yenileme yaparken bu sefer devlete başvuru harcı ödemeniz gerekiyor. Peki iltica başvurunuzun kabul ya da reddedilmesi halinde çalışma izni durumunuza ne oluyor? Kişinin iltica başvurusunun kabul edilmesi durumunda kişi derhal çalışmaya hak kazanır. Bu çalışma hakkı kapsamında ekstra bir çalışma izni alınmasına gerek yoktur. Kişinin iltica başvurusunun reddedilmesi halinde çalışma izninin sonlandığı tarihte veya red tarihinden itibaren 60 gün içinde çalışma izni kendiliğinden sona erecektir. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Konuyla ilgili burada değinmediğim ya da sizin sormak istediğiniz bir husus varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.